O da herhalde yemleri başlıyorsunuz ondan mı oluyor ya da burada kimini başlıyoruz, kimini etmiyoruz.
Toklular geliyor.
Gelsin. Yemini koyduk gelsin.
Ağa tokluları getiriyor ama sen onları zapt edemen. Barda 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 barda. He. Kemal amcam selam söylüyor. Oho, oho, oho. Ya ki dari xişke ya, üf. Ağa getirdim malı. Oho. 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 Oho.
Video çekiyorum.
Ee, yanlış bir şey söyleme ha, millete rezil edersin bizi. Demek ki yirmi tane öldürdük. yüz tane öldürdük. Oho. Bu bizim besi. Burada yaklaşık üç yüz altmış tane mal var. Burada da var. Bunlar yemiş. Suyuna bakacaksın.
Dolu la orası da bak.
Ben burayı doldurdum.